Olurum demiştim. İşte bilinç akışı.
Ama Neşe.
Vay be, bizim kız ne kadar acıkmış.
Hadi lezzetli bir şey atlayın.
Neşe.
Oo, kalın hamurlu.
Oo ve hala da sıcak.
Ekstra peynir bebeğim. Üzüntü hadi.
Ya ama sana anlatmaya çalışıyorum. Tüple geri gidemeyiz Neşe. Biri konsolun yanına gidip bizi geri çağırmalı.
Doğru diyor, yoksa mahsur kalırız.
Evet, kaybolsa bunu düşünürdü.
Bundan şüpheli mi? Tamam. Ee, yani biri sürünerek tüpten geçip kumanda merkezine dönecek ve tam doğru anda bizi geri çağıracak.
Aa ben yaparım o turuncu kafalıyı öyle bir.
Hiç sanmıyorum tepikçi.
Tamam, e, şöyle bir şey var.
Seçenekler içinde yoksun.
Teşekkür ederim.
Bir tüpte mi sürüneyim yani? Bu kıyafetle. Mümkün değil.
Ay hayır, beni seçme.
Tabii ki üzüntü yapabilirsin. Konsolu herkesten daha iyi biliyorsun. Kılavuzları baştan sona okudun sen.
Sana göre okudum. Ama ben kılavuz 28 bölüm 7 bellek dışı maddeler nasıl geri çağrılır konusunda çok az şey biliyorum.
Dediğimi kanıtladın işte üzüntü. Bana kabul ettiğin gibi geldi.
Herkes nerede? Ah, yine mi moladasınız?
Oo işte sana telsiz al. Ses deneme duyuyor musun? Düğmeye basmalıyım. Neşe konuşuyor anlaşıldı tamam. Oo bayıldım. Ulaşınca sana sinyal veririz. Sen de bizi geri getirirsin.
Aa,
Üzüntü kumanda merkezine giden en hızlı yol bu.
aa, hayır bunu yapamam. Sendeki o azim bende yok.
Seni tanıyorum üzüntü. Sen çok güçlüsün. Şu şu an belirgin örnekler veremem ama bunu yapabilirsin. Sakın aşağı bakma ve devam et.